Üçüncü sorumuzsa ip gerilmeleriyle alakalı. Yine iki tane birbirine bağlanmış bir sistem var. Etkileşim halinde olan iki tane cisim var. Sürtünmesiz yatay zeminde birbirine iple bağlanmış kütleleri verilen cisimler F kuvvetinin etkisiyle hareket ediyor. F kuvveti elli Newton olduğuna göre cisimlerin ivmesini hesaplayınız, ip gerilmesini bulunuz diyor. Yine ip gerilmesi hatırlarsanız ben e, bir önceki derste ip gerilmesini anlatırken bu ip gerilmesinin e, bağlandıkları cisimlere her iki cisme de uygulandığını ve zıt yönde uygulandığını söylemiştim. Dolayısıyla soldaki cismi M iki kütleli cismi sağa çekerken M bir kütleli cismi sola çekecek. Ve biz bu iki cisimli sistemi bileşik cisim olarak düşünürsek yine bu T ip gerilmeleri, yani M iki üzerine etki edenle M bir üzerine etki eden T gerilmeleri zıt yönde olduklarından ve eşit büyüklükte olduklarından birbirlerini iptal edecekler. Yine ben toplam kütlesi iki artı üç eşittir beş kilogram, altı değil beş kilogram olan bir bileşik çizim, bileşik cisim çizeceğim. Bileşik cisim üzerine gelen kuvvetler yine G, N ve F olacak. G ve N yine birbirlerini iptal edecekler biliyoruz. Hemen ikinci hareket yasasını uygulayarak bileşik cismin ivmesini bulacağım. Çünkü her iki cisim de aynı ivmeyle ivmeleniyor. Bileşik cisim dediğimde işte o iki cismin ivmesini bulmuş, ortak ivmesini bulmuş olacağım. Evet, G artı N artı F eşittir bileşik cismin kütlesi çarpı ivme. G ile N yine birbirini sıfırladı. F eşittir M çarpı A. Buradan elli eşittir beş A. E, bileşik cismin ivmesinin on metre bölü saniye kare olduğunu bulmuş oluruz. Dolayısıyla her iki cisimde on metre bölü saniye karelik ivmelerle artı x yönünde hızlanıyorlar demektir. İp gerilmesini bulmak için aynen bir önceki soruda yaptığımızı yapacağız. Sistemi parçalara ayırarak ancak biz ip gerilmesini bulabiliriz. Yani iki tane cisim üzerine etki eden kuvvetleri teker teker çizelim. Önce ağırlıkları çizelim. G bir ve G iki. Sonra tepki kuvvetlerini N bir ve N iki. Sonra bu iki cisim üzeri arasındaki ip gerilmesi iki cismi de çekiyor. Soldakini M iki kütleli cismi sağa çekerken M bir kütleli cismi sola çekiyor. Dolayısıyla T ve T. Ve ayrıca bir nolu cisim artı x yönünde bir F kuvvetiyle çekilmiş soruya göre. Dikkat ederseniz M bir kütleli cisim üzerinde dört kuvvet var. M iki kütleli cisim üzerinde üç kuvvet var. Tabii ki ben üç kuvvetli olanı kullanacağım. İkinci hareket yasasını bu cisim için uygulayacağım. Yani M iki kütleli cisim üzerine etkilenen net kuvvet, yani bütün bu kuvvetlerin toplamı M iki kütleli cismin kütlesiyle ivmenin çarpımına eşit olacak. G iki artı N iki artı T eşittir M iki A. Yine dediğimiz gibi N iki artı G iki birbirini iptal edecek. T eşittir M iki A. M iki iki kilogram, A on metre bölü saniye kare. Bunları çarptığımızda sonucun yirmi Newton olduğunu bulacağız. İkinci hareket yasasını ikinci cis-, bir nolu cisme uygulayarak da e, T e, ip gerilmesini hesaplayabiliriz. Hemen ne yazıyorum? Cisim üzerine etki eden, bir nolu cisim üzerine etki eden kuvvetlerin vektör toplamı Cismin kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşittir. Hangi kuvvetler bunlar? G bir, N bir, F R ve T kuvvetleri etki ediyor. M bir kütleli cisim üzerinde ve onu ivmelendiriyor. Bildiğim gibi N bir ile G bir birbirini sıfırlayacak. Buradan analitik çözüme geçeceğim. F artı x yönünde olduğu için onu pozitif yazacağım ama T eksi x yönünde olduğu için onu negatif yazacağım. Ve M bir çarpı A, A da artı x yönünde olduğu için onu da pozitif yazacağım. F kuvveti bize burada soruda elli verilmiş. T'yi bulmam isteniyor. M bir üç verilmiş. A'yı on olarak biliyorum. Bu işlemi tamamlarsam T'nin elli eksi otuz, buradan da T'nin yirmi Newton olduğunu bulurum. Yani illaki üç kuvvet uygulananı kullanmak zorunda değilsiniz. Diğerini de kullanabilirsiniz. Yine aynı sonucu yirmi Newton ve yirmi Newton sonuçlarını bulursunuz. Ve dördüncü sorumuz, bu kez birbirine iple bağlı cisimleri yatay değil düşey bir doğrultuda hareket ettireceğiz. Birbirlerine esnemez iple bağlı iki kilogram ve üç kilogram kütleli cisimler F kuvvetiyle düşey yukarı hareket ediyor. F kuvveti elli beş Newton olduğuna göre cisimlerin ivmelerini hesaplayınız. T ip gerilmesi nedir demiş. Yine ben burada ip gerilmesinin M bir kütleli cismi aşağı doğru, M iki kütleli cismi yukarıya doğru çektiğini biliyorum. İp gerilmesi böyle uyguluyor, etki ediyor ve bileşik cismi düşündüğüm zaman bu iki ip gerilmesinin de birbirlerini sıfırladığını biliyorum. Ve bileşik cisim için ben kuvvet diyagramını çizersem bileşik cismi aşağı yönde çeken bir ağırlık var. Toplam ağırlık toplam kütle ile yer çekimi ivmesini çarparsam toplam ağırlığı bulurum. üç artı iki toplam kütle beş kilogram, on ile çarparsam elli kilogramlık bir ağırlık bu bileşik cismi yerin merkezine doğru çekerken F eşittir elli beş Newton'lara biz yukarıya doğru artıya yönünde bu cismi, bu bileşik cismi çekiyoruz. İvmeyi bulmak için ikinci hareket yasasını uygulayacağım. Cisim üzerine etki eden bileşke kuvvet bileşik cismin kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşit. Yani ben E G ile F'in vektör toplamını yaparsam buradan M çarpı A'yıdan A'yı bulabilirim. G eksi Y yönünde olduğu için eksi yazacağım onu analitik olarak. F artı Y yönünde olduğu için onu da artı yazacağım. Buradan da M çarpı A, A'nın hangi yönde olduğunu ve kaç Newton büyüklüğünde olduğunu bulmuş olacağım. G eksi elli, F elli beş artı elli beş eşittir. Bileşik cismin kütlesi beş. beş çarpı A. Buradan ivmeyi de buradan bir Newton bir metre bölü saniye kare bulmuş oluruz. Sonuç bir artı çıkınca bunun artı Y yönünde olduğunu anlamış oluyorum. Bu yani bizim cismimiz artı Y yönünde bir metre bölü saniye karelik bir ivmeyle bu cisimler ivmeleniyorlar. İkisi de aynı ivmeye sahip.
İp gerilmesini bulmak için sistemi parçalara ayıracağım. Daha önce yaptığım gibi bütün sorularda bunu yapmıştık. İki parçalı sistem var ama iki, parça, iki parçalı sistem ikisi de aynı ivmeyle ivmeleniyor. Ve ivmelerinin büyüklüklerini hesapladık. bir metre bölü saniye kare ve bir metre bölü saniye kare. Her iki cisim ayrı ayrı kuvvet diyagramını çizeceğim. T ip gerilmesi yukarıdaki cismi M biri aşağı çekerken M iki yukarı çekiyor. Bu bir. Ağırlıklar cisimleri yerin merkezine doğru çekiyor. M bir kütle cismi G bir ağırlığı. M bir kütlesi üç kilogram olduğuna göre G bir otuz Newton. M iki kütlesi iki kilogram olduğuna göre G iki yirmi Newton olacak. Bir de yukarıdaki M bir kütleli cisme bir artı x yönünde yukarı yönde bir F kuvveti elli beş Newton'luk bir kuvvet uygulanmış. Her iki cisim için ayrı ayrı kuvvet diyagramlarını çizmiş oldum. İstediğim cisim için ikinci hareket yasasını uygulayabilirim ve buradan sonuca ulaşabilirim. Önce yukarıdaki cisim için ikinci hareket yasasını uygulayacağım. Yani M bir kütleli cisme etkiden net kuvvet kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşit olacak. Oradaki kuvvetler F kuvveti var, G bir var ve T var. F, G bir ve T eşittir M bir A. Burada dikkat etmem gereken şey artı Y yönünde olanları biz burada pozitif yazacağız. Analitik olarak eksi Y yönünde olanları negatif yazacağız. F artı Y yönünde artı F ama G bir eksi Y yönünde eksi G bir, T de eksi Y yönünde eksi T eşittir M bir çarpı A. A da artı Y yönünde olduğu için artı yazdım. Sonra bu değerlerini yerine yazalım. elli beş Newton F yazdım yerine. otuz Newton G bir yerine yazdım. T bilmiyorum, onu hesaplayacağım. Eksi T eşittir. Kütle üç kilogram, M bir üç kilogram olarak verilmiş. İvmeyi de bir bulmuştuk. Çarptığımızda üç çarpı bir üç yapar. Bu işlemin sonucunda ben T'nin yani ip gerilmesinin yirmi iki Newton olduğunu bulacağım. Aynı sonucu ikinci cisim üzerinden de gidebilirim. Yine ikinci hareket yasasını bu ikinci cisim için yani M iki kütleli cisim için uygularsam üzerine etki eden kuvvetler G iki ve T. G iki eksi Y yönünde olduğu için eksi yazılacak. T artı Y yönünde olduğu için artı yazılacak. İvme artı Y yönünde olduğu için artı yazılacak. G ikiyi yirmi olduğunu biliyorum. T'yi bulacağım. M iki iki kilogram, İvme bir. Buradan işlemi tamamlarsam ip gerilmesini yine yirmi iki bulurum. Tabii ki az kuvvet olan cisimle giderseniz daha az işlem yaparsınız. Daha mantıklı olan da budur.